Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Bugün başta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, oyuna yeni gel yani oyuna ilk gelen destansı karakterlerle maç atacağız. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yedi bin aboneye doğru ilerliyoruz abi. E, oyuna ilk gelen destansı karakter arkadaşlar Akıncı Viking abi. Ondan sonra Şaman geldi. Yeraltı Kralı, öyle hatırlıyorum. Sonra işte bu, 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 bu ve bu geldi arkadaşlar. Sonrasında bunlar zaten yeni geldi. Yıldız Askeri'nden sonra Yara-, Kraliyet Şövalyesi, sonra bu beş karakter gelmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Neyse abi. Şöyle e, oyunda bir yenilik yok abi. E, biz maçlarımıza geçeceğiz. yüz kırk altı buçuk gücündeyiz arkadaşlar şu anda. E, yüz kırk altı buçuk gücündeyiz. Şöyle bir, bir günlük bir şeyimizi alalım. Evet. Neyse maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Sizler de bu arada e, videoya bir artı bir yüz elli like bekliyorum arkadaşlar. İki günde bir videolar atmaya hala devam ediyoruz yani, haberiniz olsun. Evet, devam edelim. Bakalım kim gelecek? Direkt geldi. Hadi bakalım. Direkt kardeşim, bol şanslar. Şöyle bir bol şansımızı attık abi rakibimize. Güzel abi. <clears throat> Bakalım. Akıncı Viking hala eskisi gibi güzel mi abi? Ee, bu karakter ilk geldiği zaman çok içten geçme oluyor diyenler oluyordu. Boynuzu, boynuzundan dolayı abi biliyorsunuz. Kafası çok büyük gerçekten. Ee, biliyorsunuz zaten eskiden eskiden beri, beridir oynayanlar varsa eskiden mesela Kraliyet Şövalyesi falan hiçbir destansı yoktu. Ee, en güçlü karakter Cupid'ti abi. Ee, etkinlik karakterlerin işte Sihirdar, Kraken, o, o tarz şeyler geliyordu, karakterler geliyordu ve e, e, arasında en kötü karakter olarak adlandırılan Galaxar ve Yıkım Lord'uydu arkadaşlar. Çünkü onlardan çok içten geçiyor top, yani karakter büyük olduğu için içten geçiyor. Ee, o yüzden çok sevilmiyordu o karakterler arkadaşlar. Benim bu arada en sevdiğim eski karakterlerden Kraken abi. Kraken harbi iyiydi ya. Gerçekten Kraken, Mystic Panda falan. En iyisi bence Kraken'di arkadaşlar. Beşinci golümüzü yazdık. Bu arada yenilmeyeceğiz abi herhalde bugün de. Evet. altı da geldi. Güzel abi. Şöyle hop yedinci golümüzü yazdık. Güzelinden böyle serisinden ve maçtan çıktı abi. Evet, tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak abi. <clears throat> Evet, güzel. Saatlerimiz de bu arada saat iki abi. Evet, öğlen iki, saat dört buçukta biliyorsunuz okullar başladı. Okullarınız başladı arkadaşlar. Ee, o yüzden de ben saat video düzenini tekrardan saat dört buçuğa ayarladım. Haberiniz olsun. Canınız iyiliklerim. Çünkü siz okuldaysınız, okuldasınız, nasıl izleyeceksiniz abi videolarımızı? Oo, bu arada kardeşim çok güzel. Güzel abi ve maçtan çıktı. Bu arada aksesuarlarını da deneyelim abi. Aksesuarları da o zamana göre nasılmış onları da deneyelim. Ee, bakalım bu arada bağlantı kesti rakibimiz. Okey. Okey abi. Bu arada iki gol atıp bağlantı kesecekti rakip. Biliyorum ben bu adamı. Neyse. Bu arada canlar dışarıdan geldim. Ee, Ankara Kalesi'ne falan gittim abi. Haberiniz olsun. Evet, şöyle bir saniye. Şu şekilde aksesuarlarını alalım abi. Ayakkabısı.
Evet, güzel. Şu şekilde yapalım abi. O zamanın şart, yani o zamana göre bence iki sene öncesine göre bence gayet güzel bir karakter arkadaşlar. Ee, o zaman da tabii çok fulllemeye çok para istiyorlardı. Yani çok parayla yatırılıyordu. Bu karakterin aksesuarları olmadı. Keşke olsaydı abi yeraltı kralının orada. Abi şu sinekler beni bitiriyor ya. Vallahi yani sinekler bizi bitiriyor abi. Ee, bu karakterin böyle bir aksesuarı olsaydı, şu mesela kafasında böyle şey var ya, mesela ayakkabıyı onun gibi yapabilirlerdi. Şunun ayakkabının şurasına şöyle olsaydı ya bence çok güzel olabilirdi, yani düşünülebilirdi. Niye yaptılar bilmiyorum, yapmadılar bilmiyorum. Alfa Kurt'a bile yaptılar abi aksesuar. Yani buna koymadılar. Bilmiyorum. Ama koysalardı gerçekten güzel olurdu. Ee, evet haydi bakalım. Bakalım kimler gelecek abi. Rakibimiz Merve Hanım geldi. Merve. Hadi bakalım Merve Hanım, bol şanslar. Şöyle birinci golümüzü yazar mıyız serisinden? Diyeceğim de Flash Kung'u var rakibimizin ya. Flash Kung'u var, evet, birinci golümüzü yazdık. Yani direkt çıkabilirse çok mutlu olurum abi Merve Hanım'a karşı. Gerçekten. Evet. <clears throat> İkinci golümüzü yazdık abi. Üçte geldi. Haydi bakalım. Evet, dördüncü golümüzü de yazdık. Çok güzel. Hayır. <laughs> Güzel güzel, dört bir oldu. Kral. Merve Hanım. Evet, beşinci golümüzü yazdık abi rakibimize. Çok güzel. Karakter gerçekten inanılmaz. Yani Flashbung'a falan kafa tutar. Yani e, bütün destanslar aslında kafa tutar yani abi. En fazla yeni gelen karakterlerden en fazla on beş on gücü falan eksiktir yani abi. Ona rağmen güzel. Mesela benim şu anda Yıldız Askerim en fazla yüz elli iki gücü oluyor. Ama bu karakterin yüz kırk yedi gücü var neredeyse. iki bin T F'si de takılı bu karakterde. E, Yıldız'da da takılı bu arada. Yani Yıldız'ın iki bin T F'sini çıkartsam, e, büyük ihtimalle şey olur. Ne olur abi? E, yüz elli beş, yüz elli dört olabilir. Yani yapılabilir. Evet. Birinci golümüzü yazdık rakibimize şöyle. Evet abi, hop. Kralım. iki de geldi, evet. Yıldız askerine karşı direkt çıktı abi. Çıkmayın ya. Vallahi çıkmayın ya. Niye çıkıyorsunuz abi? <laughs> Hadi bakalım. Şöyle tekrardan girelim abi rak-, maçımıza. Direkt olarak seri bir şekilde girelim abi. Bu arada Masamo'dan ricam, bu t-, takımdan çıkamıyorum abi. Gerçekten bu takımdan çıkamıyorum. Bana hata artık, yani bilmiyorum. Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Bu takımdan çıkılmıyor abi. Bir hata var. O hatayı da bilmiyorum yani nasıl yapacaklar, hiçbir fikrim yok açıkçası. Onun düzeltilmesinden istiyorum. Gerçekten onun düzeltilmesini istiyorum bu arada. Güzel bir rakip geldi. Evet abi, özel oynuyoruz biz bu rakibimizle. Evet hadi bakalım. Hesapta tabii o, o varsa. Evet abi, selam olsun kendisine. Abi sinekler harbi bizi bitirdi ya. Bu sinekler var ya, yani ben harbi sinekleri <laughs> sevmiyorum ya gerçekten.
Evet. Bakalım antik goleme kafa tutacak mı karakter abi? Bakalım antik goleme kafa tutacak mı? iki bir oldu, güzel. Evet. Lan oğlum şu sinekler var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten bu sinekler <laughs> ne oluyor abi bu? Ya abi hava sıcak, daha soğumadı arkadaşlar hava. Yani camları açıyorum. Camdan sinekler geliyor. Yapmayın gözünüzü sevdiklerim, yapmayın ya. Bir de öyle bir şey ki sinekler böyle yapışıyor abi insana ya. Yanında geziyor. Başka yerde gidin, başka yerde şey uçun ya. <laughs> Vallahi bıktım arkadaşlar artık ya. Bıktım yani. Evet. Yaz da bu arada bitti canlar, okullarınız açıldı. Allah zihin açıklığı versin bütün öğrencilere. Bizi izle, izleyip de e, derse gidenlere Allah zihin açıklığı versin inşallah. L G S'ye gireceklere, üniversite sınavına gireceklere, herkese bu, bu sene bol şanslar abi. E, bakın şu, tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, yayınlarda da söylüyorum bunu. E, üniversite sına-, sınavına her sene girebilirsiniz ama lise sınavı tek seferlik abi. Lise sınavı yani hayatınızda bir defa girebileceksiniz, bir daha giremeyeceksiniz. O yüzden çok çalışın. O yüzden çok çalışın abi. Ve o sınavı güzel bir lise, liseyi kazanın abi. Gerçekten güzel bir liseyi kazanın. Gerçekten abi. Ee, üniversite sınavı her sene girersiniz. Bu sene olmaz, diğer sene girersiniz. Ama lise sınavı üniversite sınavından daha, e, daha şey abi, daha önemli. Sinek var ya, yeter artık bu sinekler ya. <laughs> Neyse, Zembazuma rakibimize de bol şanslar, bizi darma duman etti abi. Ee, videomuzda sekiz dakika olmuş. Hadi bir maçı daha girelim abi. Ve sonra videomuzu kapatalım. Tekrardan diyorum abi, lise sınavına önem verin. Evet, sekizinci sınıfta olanlar gidin dershaneye gidebilirsiniz, imkanınız varsa gidin. Ee, bu sene gerçekten her şeyden önemli. Hayatınızdaki en önemli şeylerden bir tanesi olacak bu lise sınavı. Çünkü üniversite sınavını, sınavını, sınavını kazanmak istiyorsanız eğer ki ileride, lise sınavı da buna çok büyük bir etken. Çünkü güzel bir liseyi kazanırsanız güzel bir eğitim görürsünüz. Ama kötü bir liseyi kazanırsanız kötü bir eğitim görürsünüz. Ee, onu diyorum. Evet. Lütfen benim için abi, yani si-, benim için değil, hiç kimsenin için değil, hiç kimse için değil. Kendiniz için, iler, ileride ne olmak istiyorsanız kendiniz için çalışın abi. Bakın ben şu anda yani açık öğretimdeyim arkadaşlar. Ee, ileride ne yapacağım? Baba mesleği yapacağız. Yani babam, babam mesleği iyi bir meslek olmasa, e, ben de hapı yutmuştum gerçekten arkadaşlar. Gerçekten.
Çok sıkıntı yani gerçekten abi. Beşinci golümüzü yazdık. Ve maçtan çıktık. Hadi son maçımıza daha girelim, sonra videomuzu sonlandıralım ya. Evet abi. Top sepeti güzel. Tabi arkadaşlar böyle yedi yirmi dört ders çalışmayın. Yani mesela yaz tatilinde günde dört beş saat takılıyorsunuz telefonda, bilgisayarda. Bunu yarı yarıya indirin. Hepimiz, hepimiz insanız abi. Hepimizin böyle, e, vakit geçirmesi, e, böyle güzel oyun oynaması, vakit geçirmesi lazım abi, gerekiyor. O yüzden, e, çok fazla derse boğulursanız, e, o da sıkıntı. Mesela abi hafta içi bana kalırsa günde okuldan geldiniz, baktınız, ödevlerinizi yaptınız. Günde bir iki saat yapın. Hafta sonu da cuma günü çalışın. Cumartesi de, e, yarı yarıya indirin bu iki üç saat. E, pazar günü de ödeviniz yoksa, her şeyi tamamladıysanız pazar günü de dinlenin abi. Yarın okula gideceksiniz çünkü öbür günde. E, o yüzden de dediğim gibi bana kalırsa eğer ki hafta sonu ödev verirse öğretmenleriniz cuma günü hepsini tamamlayın cumartesiye kadar. Pa- cumartesi pazar yatın abi. E, tabii dersle çalışın. Evet. Bana kalırsa öyle yapın. Ben ö-, öyle yapıyordum çünkü eskiden. Abi çünkü cuma günü bütün ödevleri bitiriyordum. Cumartesi pazar yatıyordum abi. Gerçekten güzel oluyordu gerçekten abi. Evet. Lanetli define, bol şanslar. Evet. Karakteri yorumlayacak olursak abi, karakter güzel. Yani hoş, hoş bir karakter. Ee, tabii Yıldız Askerine karşı ne yapıyor? Demin Antik Golem'i yenildik, Antik Golem'e. Ama sağlam bir rakip gelmişti. Orası da ayrı bir konu. Ee, bakalım. Bu şekilde abi. Hop. Böyle biraz odaklanalım maçımıza o zaman ya. Arkadaşlar sağlam rakip. Evet, beş dört güzel. Haydi bakalım. E yine baş ediyor abi. Karakterle gerçekten hani oynanır bir karakter abi. Zaten bütün destansı karakterler oynanır yani. En azından gücünüz yüksek oluyor gerçekten abi. altı altı yaptık. Güzel abi. Evet. yedinci golümüzü yazdık. Haydi bakalım. Rakibimize yapma reis, yapma. Evet. Güzel. E, maçımız bitti abi. Çok güzel. Aa, yani Akıncı Viking'de de Yıldız Askerini yenebiliyormuşuz abi. Onu da anlamış olduk. Neyse. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Dediklerimi iyi düşünün. Eğer ki bu sene sınav yılınızsa yani beni bile boş verin abi. Beni bile izlemeyin. E, derslerinize önem verin. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve bay bay.